Adana. İsmi değişmeden hala yaşanılan ilklerin şehri, bereketli toprakları, muhteşem doğası, köklü tarihi, kendine özgü lezzetli mutfağı, iklimi gibi sıcakkanlı insanlarıyla kendine hayran bırakan güzel kent. Aslında yakın zamanda Adana ile ilgili akıllara durgunluk veren bir hikaye yaşadım. Ama ne hikaye? Ben Cemil Vardar. Ülkemdeki şehirleri, şehirlerin kültürel hikayelerini, tarihi yerlerini, gelenek göreneklerini gezip araştırmaya çalışan sıradan bir seyyahım. İnsanın okuduğu en güzel kitap gözleridir. Mesela Adana'yı yaşamak, anlamak için onlarca kitap okusaydım bana bu etkiyi vermeyecekti. Gezerek, şehrin içinde kaybolarak, insanların arasına karışarak, şehirle ilgili her şeyi insanlarına sorarak öğrenmek. İşte bu olağanüstü bir duygu. Daha önce de söylediğim gibi aylardır Adana'ya gitmeyi planlıyordum. Üstelik niye Adana'yı seçtiğimi de bilmeden. 3 kez biletimi aldım fakat her defasında işlerimden dolayı seyahatimi erteledim. Ve yakın zamanda yaşadığımız ülkemize derin acılar yaşatan felaketten kısa bir süre önce düştüm yollarına. Nihayetinde Adana'ya geldim. İşte felaketten önce Adana'da yaşadıklarımız ve yıkım görmeden öncesinde kentteki yaşam. Değerli izleyenler, televizyona hoş geldiniz efendim. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün Adana'dayız. 01 Adana'dayız. Yine bodozlama geldik. Şehrin merkezine indik. Hiçbir bilgimiz yok şehirle alakalı. Bakalım neler keşfedeceğiz, neler bizi bekliyor. Bu arada davul seslerini duyuyorsunuz. Şehir merkezinde sık sık bu davul seslerini duyacaksınızdır. Buraya geldiğiniz zaman, gezdiğiniz zaman zaten köprünün üzerinde de gençler davul çalarlar. İşte para kazanmak için, harçlık alabilmek için davul çalarlar. Size biraz köprüden bahsetmeye çalışayım. İşte meşhur Adana'nın taş köprüsü. Köprü Roma dönemine ait bir köprü. Seyhan Nehri'nin üzerinde akıyor. Fakat maalesef nehir kurumuş durumda. Çekimi birçok yerden yapmaya çalıştım fakat başarılı olamıyorum. Çünkü nedeni de şu, çok yoğun ve kalabalık. Ocak ayı sonuna geliyor fakat burası hala Mayıs ayı gibi çok sıcak durumda. Bu arada sponsorumuz olan Karahanlı Tekstil'e çok çok teşekkür ediyorum. Niye? Çünkü onların sayesinde ne yapıyoruz? Türkiye'yi, Anadolu'yu gezmeye çalışıyoruz ki kültürel videolar çekelim diye, insanlara katkımız olsun diye, ülkemizi tanıtabilmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada beni neler karşılayacak ben de bilmiyorum açıkçası. Elimden geldiği kadarıyla tarihi yerlerini bulmaya çalışacağım, keşfetmeye çalışacağım.
Yorucu bir gündü çünkü şehri hiç tanımıyordum. Yine bir öğretmen evi aramıştım fakat bulamadım. Oldukça uzaktaydı. Ben de kıssadan hisse hemen şehir merkezinde bir konakladım. Ve burada bir şeyler çekmeye çalışacağım demiş olduğum gibi. Umarım beni çok çok daha güzel şeyler bekliyordur. Sizlere de bunu anlatmanın keyfini yaşayacağım açıkçası. Peki bu kültür videoları niye çekiyoruz aslında? İşte mesela insanlar, Adanalı insanlar var. Hiç memleketine gidememiş. Adanalı ama Adana'ya gitmemiş. İşte biz de ne yapıyoruz? O şehirlere gidip oraları keşfedip insanlarımıza, vatandaşlarımıza bunları aktarmaya çalışıyoruz. Hem öğreniyoruz hem de gözlemlediklerimizi aktarmaya çalışıyoruz efendim. Bizden şimdilik bu kadar. Keyifle çayımızı yudumlayacağız ve Adana'yı keşfetmeye devam edeceğiz efendim. Bizde kalın.
Adanalıyız, Allah'ın adamıyız.
Dostlar çarşıdayız. Çarşıda büyük saatin olduğu yerdeyiz. Çarşıdan bahsetmeye çalışayım. Çarşı 16. yüzyılda yaptırılmış ve burada büyük bir saat de bulunuyor kule şeklinde. Şu şekilde yoldan geçerken dikkatimi çekmişti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Dostlar burası da Ulu Cami. Ulu Cami büyüklüğü ve tarihi açısından Adana'nın en önemli eserleri arasında bulunuyor. Selçuklu, Memluklu ve Osmanlılar dönemlerine ait mimari karakterleri üzerine toplayan bu eserin 3 ayrı kitabesinden ilk defa 1513 yıllarında Ramazanoğlu Halil Bey tarafından inşasına başlandığı, 1541 yılında Halil Bey'in oğlu Piri Mehmet Paşa tarafından bitirilerek ibadete açıldığı anlaşılıyor. Yine cami kesme taştan yapılmış bir cami. Adana'nın en güzel eserlerinden bir tanesi. Adana'yı keşfetmeniz için sokakların arasında gezmeniz gerekiyor. Ben de öyle yapıyorum. Her gittiğim şehirde bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü karşınıza muazzam eserler çıkabiliyor. Caminin işlemeleri de süslemeleri de oldukça ilgi çekici. Muazzam bir el işçiliği yapılmış.
Ulu Cami'nin hemen bitişiğinde de Ziya Paşa'nın türbesi bulunuyor. Ziya Paşa kim? Büyük şair ve Adana valisi efendim. Zaten doğum ve ölüm tarihleri burada yazılı. Bu şekilde bir kabirde bulunuyor. Dostlar, şehrin merkezinde Sabancı Merkez Camii bulunuyor. 6 minareli bir cami. Şöyle heybetli bir cami, harika da yapılmış. Sabancı ailesi tarafından yaptırılmış 1988 ile 1998 yılları arasında 10 yıl sürüyor yapımı ama muhteşem bir cami. Ben bilmiyordum. Dediğim gibi Adana'yı zaten bilerek, araştırarak gelmemiştim. Tarihi bir cami acaba, tarihi bir cami midir acaba diye düşünüyordum. Bir Osmanlı gibi işte öyle düşünüyordum ama değilmiş. İşte muhteşem bir cami, şehrin merkezine konumlanmış. Zaten buraya geldiğiniz zaman direkt gözünüze takılacak silüetlerden bir tanesi de burası. Dostlar, istikametim aslında Bebekli Kilise'ydi. Orayı çok merak ediyorum, gideceğim. Bir bina dikkatimi çekti. Çok güzel bir bina. Zaten tahmin etmiştim, bir Rus yapısı olduğunu tahmin etmiştim. Evet, yanılmamışım. Burası Adana Ticaret Odası'ymış. Restore edilmiş. Peki hikayesi ne? Hikayesi şu. Eski zamanlara dayanıyor. 100 yıl öncesine dayanıyor. Ben burada güvenlikçi arkadaştan bilgi almaya çalıştım. Ruslar burayı ithalat olarak, yani pamuk ithalatı gibi ticaret amacıyla kullanmışlar, yapmışlar. Kesme taştan yapılmış yine. Çok güzel bir mimari. Harika. Benzerlerini, türevlerini nerede görmüştüm? Kars'ta görmüştüm. Zaten anlıyorsunuz, Rus yapılarının kendine has bir mimarisi var. Burayı da görmüşken sizlerle paylaşmak istedim. Değerli izleyenler, Adana'yı gezmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? Atatürk Evi'ndeyiz. Atatürk Evi diye bir müze varmış. Burayı gezmeye çalışacağız. Sol tarafa baktığınız zaman müzeyi açan kişi Korgeneral Bedrettin Demirel. Ben de heyecanlıyım açıkçası. Acaba ne göreceğim burada? Atatürk'e ait eşyaların olduğu söyleniyor. Burayı çektikten sonrasında da hemen biraz ileride bir sinema müzesi bulunuyor. Orayı da gezmeye çalışacağım. Adana'yı gezmeye devam ediyoruz ve daha yapacak çok işimiz var. Devam ediyoruz. Duvarlarda fotoğraflar. Aslında asıl olay üst kattaymış. Üst kata çıkacağım birazdan. İşte gençliğe hitabesi bulunuyor. Bahsetmiştim size. Müzeyi açan kişi Korgeneral Bedrettin Demirel. Şöyle kendisinin bir fotoğrafı bulunuyor. Dostlar, bahsettiğim Adana Sinema Müzesi. İstanbul'da da böyle müze gezmiştim. Neydi? Hababam Sınıfı Müzesi diye. Ama burayı o zaman araştırırken Hababam Sınıfı'nı buraya denk gelmiştim bir paylaşımda. Kısmet oldu ki burayı da gezebilmek. Çünkü bir Yeşilçam hayranıyım aynı zamanda. Şöyle biraz binayı dışarıdan göstermeye çalışayım ve içine giriş yapmaya çalışayım. Buraya ne kadar fiyat ödüyorsunuz girdiğiniz zaman? Müze kartınız geçmiyor. 8 TL gibi bir cüzi bir rakam ödüyorsunuz. Hemen şöyle giriş yapalım ve bakalım neler var.
Evet, bizi Müzeyyen Senar'ın güzel sesi karşılıyor bu arada. Dostlar, burası da Ulu Cami Sokağı diye geçiyor. Burada birçok ciğerci ve esnaf arkadaşlar bulunuyor. Biz de deneyimleyeceğiz tabii ki de. Evet sevgili dostlar, Adana'dayız. Adana'da neredeyiz? Vakıflar Caddesi ya da Vakıflar Çarşısı budur abi.
Vakıflar Çarşısı.
Vakıflar Çarşısı'ndayız. Adana'ya geldiğimiz zaman ne yapmak gerekiyor? Şalgam suyu ve tabii ki Adana kebabı. Hüseyin abim yanımda. Hüseyin abimin bir dükkanı var burada. Vakıflar Ciğercisi Hüseyin Usta diye. Buraya geldiğiniz zaman nerede lokasyonu? Ulu Cami'nin hemen bitişiğinde ya da bir 50 metre gibi.
Büyük saat.
Evet, büyük saatin hemen önünde diyebiliriz.
Büyük saatin hemen yan tarafı.
Cadde üzerinde bir yerde. Çok çok lezzetli olduğu söyleniyor. Ben Adana tabii ki de çok çok yedim ama burada ilk defa deneyimleyeceğim. Öncesinde Hüseyin abiyle güzel bir söyleşi yapalım. Abi biraz daha yaklaşabilirsek şöyle. Şöyle buyurunuz lütfen.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Adana'ya gelmişken ne yapmak gerekiyor? Şalgam suyu içmek gerekiyor. Adanalı Ertan. Böyle güzel bir şalgam. Kardeşim gülüyor bu arada. Bakın abi fondikleyeceğim. Acı ama lezzetli. Muhteşem. Kesinlikle gelin için abi. Dostlar burası da Bebekli Kilise. Buraya niye Bebekli Kilise demişler? Tabii ki de rivayetler var. Nedir rivayetler? Adana'da tepeden baktığınızda işte Meryem Ana silüeti var. Kilisenin hemen üst kısmında bu bebek şeklinde gözüküyormuş. Bir de ne varmış efendim? Burada bir Müslüman aile bebekleri olmaz ve buraya gelirler ve bebekleri olur daha sonrasında. İşte Bebekli Kilise denmesinin iki rivayeti bulunuyor bu şekilde. Buraya geldiğiniz zaman tabii ki de önemli bir mekan. Burayı da gezmenizi öneriyorum. Şöyle bir şeyle karşılaştım. Bu Bebekli Kilise'den çıktıktan sonrası tepede bir höyük olduğunu öğrendim. Tepe Bağ Höyüğü. Maalesef içine fotoğraf ve görüntü alınmıyor. Dışarıdan ancak bu şekilde görüntü çekebiliyorum. Höyük eski bir höyük tabii ki de. Neolitik çağdan kalma bir höyük. Hikayesi de şu şekilde. Milattan önce 2000'in ortalarında 1510-1485 gibi Hitit krallarından Telepinun Hitit İmparatorluk dönemi başkenti Boğazköy Hattusa'daki bir yazılı bir metinle karşılaşılmış. Hikaye bu şekilde. Kazı devam ediyor. Maalesef civarda birçok gecekondu olması kazıyı zorlaştırıyor. Çünkü aslında buranın altında ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Ama gezmenizi öneriyorum. İçeride arkeolog var, Özlem Hanım. Ondan detaylı bilgi alabilirsiniz. Ben de notlarımı aldım. Tarihe meraklıysanız ki höyükler ilginizi çekiyorsa buraya geldiğiniz zaman muhakkak burayı da gezmenizi öneriyorum. Maalesef fotoğraf ve video çekilmiyor.
Dostlar, Adana'nın tam merkezindeyim şöyle. İşte her şehirde böyle bir yazı bulunuyor, kalpli Adana diye. Biraz böyle tam şehrin merkezinden bir çekim yapayım dedim. Trafik herhalde Türkiye'nin birçok yerinde büyük sıkıntı. Yani nereye gidersem gideyim. Mardin'e gitmiştim. Hani Mardin, o Artuklu'nun olduğu yer acayip trafik vardı. Burada da keza aynı şekilde trafik var. Tabii ki de şikayet etmiyoruz. Ne yapıyoruz biz? İşimizi yapıyoruz. Dostlar, şehir merkezindeyim. Çok güzel bir çeşmeye denk geldim. Bu çeşmeyi de görüntülemek istiyorum. Kitabesi de şöyle yazıyor. Diyor ki Tarihi Bahri Paşa Çeşmesi Adana Valisi Sayın Birsin Özen'in teşvikiyle projesi inşaat sorumluluğu Mimar Zeynep Çavuşoğlu tarafından yapılarak Adana'ya yeniden kazandırılmış. 92 yılında yapılmış çok güzel bir çeşme. Dostlarım, şehir merkezinde Atatürk Parkı diye bir park var. Çok güzel bir park. Şöyle muhteşem Türk bayrakları asılmış, harika.
Kalbin içine çekeceğiz. Geç kalbin içine geç.
Dostlar, şehir merkezini keşfetmeye devam ettiğimde nereye geldim? Adana Büyükşehir Belediyesi'ne geldim. Belediyenin hemen yan tarafında çok güzel bir park var. İlginç heykeller var. Şöyle onları çekmek istiyorum. Gayet güzel heykeller. İşte bir şehri gezmek için ilk önce aslında şehrin merkezini tanımak gerekiyor ki daha sonrasında şehrin belirli bölgelerine rahat bir şekilde gidebilelim. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Genelde şehir merkezlerini çekmeye çalışıyorum. Oradan yön vermeye ya da yönlendirmeye çalışıyorum bu şekilde. İlklerin şehri Adana ile ilgili konuşacak çok şey var aslında. Burası ismi değişmeden hala yaşanılan en eski şehir. Milattan önce 1550 yılıyla tarihlenen Hitit kitabelerinde bile Adaniya isimli kentten bahsedilmiş.
Adı değişmeden bu kadar uzun süre yaşayan çok az şehir bulunuyor. İstanbul, Antakya, İzmir, Ankara, Efes, Roma, Atina gibi tarih boyunca başkent olmuş kentler bile en az 1000 yıl sonra tarih sahnesine çıkmış. Dünya tarihinin bilinen en eski barış anlaşmasının Adana'da yapıldığını biliyor muydunuz? Milattan önce 1890 yılında imzalanan Kadeş Barış Anlaşması. 10 yıl süren kanlı bir savaşı bitiren bu anlaşmayı Mısır adına Firavun II. Ramses imzalarken Hitit İmparatorluğunu İmparator 3. Hattuşil temsil etmiş. Anlaşmada bu iki imzaya ilaveten Hitit İmparatoriçesi Puduhepa'nın da mührü bulunuyor. Kraliçe Puduhepa'nın ilk yazılı anlaşmada mührünün bulunmasının sebebi imtiyazlı kişiliği nedeniyle tarafları barışa ikna eden kişi olması. Puduhepa o zamanki ismi Kizzuvatna olan Adana ilinde doğmuş. Bu yüzden Adana barışın doğduğu kent olarak anılıyor. İlk organ naklinin de Adana'da yapıldığını biliyor muydunuz? Efsanelere göre ve bazı Hristiyan öykülerine göre dünyanın ilk organ naklinin Adana'nın sahil ilçesi olan Yumurtalık'ta yapıldığı düşünülüyor. Günümüzden tam 2000 yıl önce o zamanki ismi Aegea olan Yumurtalık'ta Kozmo ve Damyan isimli iki hekim bir zencinin bacağını bir beyaza takarak ilk organ naklini gerçekleştirmişler. Yıllar sonra Hristiyanlarca aziz ilan edilen bu hekimlerin ameliyatını gösteren fresklere Avrupa kiliselerinde rastlanmakta. İlk tıp okulu da yine Adana'da kurulmuş. Dünyanın en eski tıp ve eczacılık kitabı kabul edilen Materia Medica'nın Anavarzalı hekim Dioskorides tarafından 2000 yıl önce Adana'da yazılmış. Anavarza, Adana ili sınırları içinde görkemli bir antik kent. Toplamda 5 cilt olan eserin Latince olan aslı Viyana Müzesi'nde, birkaç yüzyıl sonradan yazılan Arapça kopyası ise Kitabül Haşhaşi Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunuyor. Kitap, Çukurova'da yetişen çiçeklerden yapılan ilaçları tarif ediyor. Değerli izleyenler, Adana'da son durağımız neresi? Son durağımız Menderes Bulvarı. Menderes Bulvarı'na niye geldik? İşte bu güzel gölü görebilmek için geldik. Yolda tesadüfen konuşurken arkadaşlarla, tanıştığım arkadaşlarla buraya gelmemi önerdiler. Bu güzel gölü de görmemi istediler ya da önerdiler diyeyim. Gölde ne var? Bir de bir ada bulunuyor. Sevgi Adası. Çok da güzel bir adı var açıkçası. Burası bir sosyal tesis aslında. Size buradan bahsetmeye çalışayım. Burada çok güzel bir yürüyüş parkuru var. Burada ne yapabilirsiniz? Sevdiklerinizle yürüyüş yapabilirsiniz, bisiklet sürebilirsiniz, spor yapabilirsiniz, koşabilirsiniz gibi çok güzel bir alan. Tabii ki de kış mevsimi olduğu için şu anda aktif değil.
Çok az insan var. Genelde öğrenciler var zaten. Güzel restoranlar var. Adana'nın güzel yemeklerini yiyebilirsiniz burada. Son olarak dediğim gibi burayı da çekmek istedim. Nasıl geleceksiniz ondan da bahsedeyim. Şehir merkezine ortalama yarım saat gibi bir mesafede otobüsler ve dolmuşlar her zaman aktif zaten. Elimden geldiği kadarıyla Adana'yı gezip görmeye çalıştım ve sizlere de aktarmaya çalıştım efendim. Sürçülisan ettiysek affola. Bizden şimdilik bu kadar. Sevgi ve saygılarımızla efendim, görüşmek üzere.
Abicim merhaba, neyin canlı yayını bu?
Canlı yayın değil, normal video.
Geçtiğimiz günlerde büyük üzüntü yaşadığımız afetten önce ülkemizin en güzel kentlerinden biri olan Adana'da gezip gördüklerimizi, deprem öncesinde kameramıza yansıyan şehrin günlük yaşantısını sizlerle paylaşmak istedik. Umarız ülke olarak böyle bir felaketi tekrar yaşamayız. Yaşamını kaybeden tüm insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Herkese selam ve saygılarımızla.